Dikkat! Bu fırsat kaçmaz. Trakya Gayrimenkul'den inanılmaz fırsat. 250 metrekare imarlı arsalar mükemmel bir yatırım sahibi olun. Üstelik yarısı peşin, yarısı taksit imkanıyla.
Çanakkale Gelibolu Adilhan yazıyor.
Evet.
Burası. Peki şurada neler var? Bu bölgede neler var?
Komple terkimiz. Yani burada neler yapar, siteye ait neler var onu bırakmışız. Ne var? Yeşil alanlar, çocuk parkı, ayrıca spor tesis alanımız.
Geniş. Evet. Evet.
Ondan sonra geliyoruz araç parkımıza. Ondan sonra evlerimize geliyoruz.
Park yerleri var. Hı hı.
Havuzumuz var. Açık büfe alanımız var.
Evet.
Ayrıca açık park alanımız, otopark alanlarımız hepsinden.
Otopark. Hemen hemen arazinin etrafı tamamen otopark. O çok önemli.
Trakya Gayrimenkul'den inanılmaz fırsat. 250 metrekare imarlı arsalar mükemmel bir yatırım sahibi olun. Üstelik yarısı peşin, yarısı taksit imkanıyla. Dikkat! Bu fırsat kaçmaz. İşte size tarihi güzellikleri, dünya çapında üne sahip tertemiz deniziyle Gelibolu Yarımadası'nın en muhteşem manzarası. Her kesime, her bütçeye uygun. Edirne'ye 150, İstanbul'a sadece 225 kilometre uzaklıkta. 250 metrekare imarlı arsalar.
Bu onaylanmış, belediyede onaylanmış projemizdir.
Proje. Evet.
Arsalarımızı satarken de banka faizine bulaştırmıyoruz.
Güzel.
İpotek koymuyoruz.
Çok güzel.
Sadece senetlerini yaptıktan sonra, tapusunu alıp cebine koyduktan sonra senetlerini yapıyor, bankaya veriyoruz. Her ay gidip bankadan alıyor. İpotek yok, faiz yok, haciz yok, hiçbir şey yok.
Gidelim mi araziye? Ben çok merak ediyorum oraları şu anda. Ne durumda?
Tekrar gidelim değil mi?
Hadi gidelim.
Saroz'un bir oksijenini alalım.
Evet. Oksijen alalım.
Hem tapu dairesine geçelim.
Orada konuşalım.
Bugün tapunuzu alacaksınız.
Ah, <laughs> çok teşekkürler.
Hayırlısıyla inşallah. Buyurun gidelim efendim.
Hadi gidelim. Kalktık geldik ofisinizden buraya. Güzelliğe bakın. Nefis bir doğa, mis gibi bir hava. Vallahi çok mutluyum burada olmaktan tekrar.
Gülgün Hanım, buranın hem yazı hem kışı ayrı bir cennettir.
Buraya bayılmamak olanaksız. İnsan burada yaşlanmaz ki. Burada gençleşir. Ruhu gençleşir, bedeni gençleşir, zihni gençleşir. Şu güzelliğe bakın. Saros.
Burası tam sizin kalitenizde bir yer ve ulusal kanalın izleyicisine göre hakikaten onun kalitesine yakışır güzel bir doğa harikası bir yer.
Evet.
250 metrekare imarlı arsalar mükemmel bir yatırım sahibi olun. Üstelik yarısı peşin, yarısı taksit imkanıyla.
Siz dediniz ki ben sizi burada komşum yapmak istiyorum.
Araziniz burası, burası size hayırlı olsun. Buyurun tapuya gidelim diyor. Şimdi beraber tapuya geçelim o zaman. Herkes bize söyledi, dedi ki Gülgün Feyman nereden aldı, hangi arsayı aldı? Bugün de sizin gibi değerli bir ismin bizden bir arsa alması bizim için çok ayrı bir gurur ve ayrı bir mutluluktur.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar alalım. Gülgün Feyman'ın tapusu.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olunuz. Sağ olunuz. Çok teşekkürler.
Buyurun.
Ne diyorum? Saroz Körfezi'nde, bu güzel doğada, bu cennet doğada gelin komşu olalım. Trakya Gayrimenkul'ün sahibi dedi ki, sizi komşum yapacağım. Ben de diyorum ki, onun komşusu olduğuma göre gelin burada komşu olalım.
Mavi ile yeşilin buluştuğu noktada size mutluluk, huzur ve bol kazanç imkanı sunuyoruz. Gelin her pazar İstanbul'un dört bir yanından kalkan ücretsiz servislerimizle sizleri bu doğa harikasıyla buluşturalım.
Saroz Körfezi zaten kendi kendini temizleyebilen nadir denizlerden bir tanesi.
Dünyada 3 tane var.
Devamlı açığa doğru akıntı vardır ve kıyılarda hiçbir zaman deniz kirliliği oluşmaz. Balık popülasyonu çok güzeldir burada. Sadece balık olarak değil, ben burada deniz atı da gördüm. Yani öyle düşünün. Çok kolay görülebilen bir cins değildir.
Bu eşsiz doğada yarısı peşin, yarısı taksit imkanıyla mükemmel bir yatırım sahibi olun. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın. 0212 925 17 17 0212 925 17 17. Trakya Gayrimenkul. İyi ki demek için.